Bir de dikkatinizi çektiyse bakın sanki böyle bir hifle beraber yürüyor.
Evet hocam.
Olan bir şeyi göstermek istiyorum.
Onun resmini çekmiştik.
Pandemi bize şunu gösterdi. Besin yoksa, gıda yoksa siz de yoksunuz. Ve bizim en büyük arzımız, talebimiz gıda yönünde oldu. Ve tarımın önemi bir kez daha ortaya çıktı. Fakat tarımın da olmazsa olmaz bileşeni su. Her ne kadar kurak koşullarda da, kısıtlı koşullarda da yetiştiricilik yapılıyorsa da bizim hayvancılık içinde hem hayvansal üretim hem bitkisel üretim, kısacası tarımın bütünü için bizim suya ihtiyacımız var. Fakat suyumuz yetersiz. O zaman mevcut suyu ekonomik kullanacağız. Ya da mevcut suyu ekonomik kullanan bazı argümanları hayatımıza yerleştireceğiz. Biz işte bu noktada hasbelkader bir takım çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bizim şu anda TÜBİTAK tarafından da kabul edilen bir projemiz çerçevesinde ve uzun yıllardır, yaklaşık 20 yıldır üzerinde çalıştığımız bir mikroorganizma var. Mikorizal fungus dediğimiz veya daha iyi anlaşılması açısından mantar dediğimiz bir mikroorganizma var. Normalde mantarlar hep insanlar açısından kötü ya da işte zararlı, irite edici bir canlı olarak nitelendirilse de bizim çalıştığımız fungus, mikroorganizma bitki kökleriyle ortak yaşayan ve bitkinin toprakta aslında çok fazla olan besini ve suyu fakat bitkinin alamadığı bu hani varlık içinde yokluk çeken bitkiye alamadığı bitkiyi, besini ve suyu sağlayan bir mikroorganizma. Bitkiyle beraber yaşıyor. Kendisi bitkiden besleniyor ama aynı zamanda bitkiye de fayda veriyor. Peki tarımsal kuraklığın neresinde mikorizal funguslar? Mikorizal funguslar toprakta en başta bitki kökü gibi davranarak bitkinin ulaşamayacağı yerlere kadar gidip en tabandaki suyu alıp bitkiye veriyor. Peki su yoksa ne yapacağız? Yani kurak koşullarda ya da kısıtlı, suyun çok kısıtlı olduğu durumlarda bu kez de bitkinin toleransını arttırıyor. Bitkiyi o kurak koşullarda ya da kısıtlı sulama koşullarında bitkinin bu stres koşullarına daha dayanıklı olmasını sağlıyor. Sadece kuraklık mı? Hayır, kuraklık değil. Tuzluluk da biliyorsunuz bir stres faktörü. Topraktaki ağır metal kirliliği de bir stres faktörü. Ya da hepimizin bildiği işte hastalık da bir stres faktörü. Bu fungus, mikorizal fungus ya da mikorizal mantar bitkiyi tüm bu stres koşullarına karşı dayanıklı hale getiriyor.
Bunu aslında bir mikrobiyal gübre de diyebiliriz. Zaten yurt dışında mikrobiyal gübre olarak tanıtılıyor. Maalesef bizim şu anda yerli ve bize has bir şeyimiz yok, ürünümüz yok. Fakat bununla ilgili hem bakanlık hem de üniversitede bizler bir proje çerçevesinde kendi ürünümüzü, kendi yani bize Türkiye'ye ait bir ürünü üretme noktasında şu anda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu anlamda tabii ki bizim üstlendiğimiz görev önemli bir görev ve sorumluluğu çok yüksek olan bir görev. Fakat bizim en büyük arzumuz, en büyük isteğimiz kendi ürünümüzü, kendi mikrobiyal gübremizi çiftçimizin hizmetine sunmak.
Söylemiyorum ben.